Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Anadolu Selçuklu Devleti'nin yanlış hatırlamıyorsam dördüncü ya da beşinci bölümdü. Geçenki attığım bölümde telif hakkı vermiş, telif yemiş. Ve o bölümde Deşti Kıpçak Savaşı, yani Kafkaslara doğru ilerliyorduk. Buradan da Güney Azerbaycan olmuştu. Yani büyük bir çoğunluğu. Şimdi biz Deşti Kıpçak'ı alırsak buradaki Rus İmparatorluğun önünü kapatabiliriz. Deşti Kıpçak eskisi kadar güçlü bir devlet değil. Bunlar Deşti Kıpçak'ı yer. Hem Deşti Kıpçak'ı alırsak önümüzde açılır. Orta Asya doğru ilerleriz. Yani Deşti Kıpçak'ı almak bizim için çok önemli. Burada bir adet topraklar varmış. Şöyle alalım. Zaten büyük ihtimalle bütün topraklarını da alamayız. Ama biz Rusların güçlenmesini istemiyoruz. İleride bizi kapatacak bir devlet olmasını istemiyoruz. Hatta şimdi şöyle göndererek bu taraflarda ordu bayağı azalmaya başladı. Ve kapitüle oldular. Fethedilmiş eyaletler iki yüz olmuş. Yani iki yüz tane eyalet fethetmiştik bu seriye başladığımızdan beri. Ve şu anda altıncı sıradayız. Ekonomi şu anda otuz sekiz bin de. Nerede toprak alacağımıza göre değişir. Bütün orada var ya, bir tane şurada toplayalım arkadaşlar. Ya hatta bir tane barış anlaşması alır, ala şidek de. Şöyle buralar alalım.
Yani bu Ruslar Deşti Kıpçak'a gelecek olursa bari şuraya alabilsinler, yani ta buralara inmesinler. Bu arada sınırlar da çok şey oldu ya. Kötü oldu. İki kişilik toprakta yok. Bu orduları Anadolu'ya gönderip ucuz dinlensinler. Oradan da İran'a girelim. Yani hızımızı almışken girelim. Savaş puanlarını da verelim. Ama önce bir tane şuraları alalım ya. Çünkü bunlar içimizde çok kötü duruyor. Ordular Bingöl'de topluyor. Ta Konya'ya gitmesin, oradan geri buraya gelmesin. Siz Bingöl'e gidin. Şöyle iki üç hafta dinlenin. Bizim asimilasyonlar yapılıyor mu? Yanlış yere girdik bu arada. Biz kanunları vermedik galiba. Ki zaten hepsi yok. Savaş propagandasına gerek. Yorgunluğumuz az olsun. Çok da.
Bizim Eyyubilerle aramız nasıl? Eyyubi'ler Haçlarla savaşa girmiş. Bu kutsal Roma ne yapıyor böyle? Adam bizim sınırımızda. Ha, ilişki gelişecek diyeceğim. Gelişmiyor da. Ya adamın yanında biz biraz fazla şey kalıyoruz. Ezik. Ama bizim yüreğimizdeki din ve millet gücü bırak onları dünyayı yakmaya yeter. Türk soyundan geliyoruz. Aklınızı başınıza devşirin. Bunlara festival de verelim. O sırada biz de diyecek şöyle liman falan inşa edelim. Güzel. Biz zaten çoğu yere liman inşa etmiş. Biz tabii de kuzey tarafını inşa edelim. Böyle her iki toprakta bir limanımız olsun yani. Tamam, oralarda var.
Buraların asimilasyonları nasıl gidiyor? Mükemmel. Hepsi başlatılmış mı? Bizim burada ordu kalmış. Biz onu nasıl görmemiştik? Bu kim? Oy. Bak. Şu an asimilasyonlarımız yok. Bir şeyimiz yok. Şımarmayın. Hatta sen iki dakika gitme, bir tane şu yana git. Bence kabul ederler yani. Etmesinler de göreyim. Hatta şu yanda bir tane dursun. Şimdi biz burada fetih yaparsak Eyyubiler. Vallahi Eyyubiler, billahi Eyyubiler. Adamlar kafayı taktırdı zaten bize. Seferimiz İran yönünden şaştı. Ve şimdi Eyyubilere doğru dalacağız. Eyyubilerle savaşmayı istemiyorum abi. Onlar da Müslüman, biz de Müslümanız. Biri şurada Haçlar Kudüs'e girmeye fırsat beklerken biz niye birbirimizi yiyoruz ki? Anlayamadım yani. Ama şimdi Kudüs'te bize, bizde olsa fena olmaz. Bu tarafta ordu az var. Bir tane şuralarda ordu basalım da. İyi. Şu an onlar bizden daha fazla kayıp veriyor. yüz on altı bin altı yüz yetmiş iki ordu var şurada.
Ha, götürdü galiba. Vallahi götürdü mü? Götürsün abi, bizden uzak olsun orada. Biz şuradan yeni bir tabur hazırlayalım. Bu taburu bunların ana toprağı Mısır'ı buradan çıkaralım. Buraya başkentlerine girelim. Şöyle yayılalım. Abi adamlar elli sekiz bin sekiz yüz on üç ordusu var. Biz bunlar ne yapabiliriz ki? Aslında oraya saldırsak biz orayı yerdik. Vallahi çok güzel saldırdılar oraya. Uy. Ama ben şu an istemiyordum Eyyubilerle savaşmayı. Adamlar güçlü çünkü. Bunu buraya da buraya göndereyim. Sonra da orada basak. Biz bunların dikkatini o yanlıya da çekmemiz lazım. Bu adamlar bütün gücüyle buradan gelirse biz dayanamazdık onlara. Zor. Ama çok güzel kayıp verdiriyoruz onlara. Bak on altı bin iki yüz elli, on dört bin iki yüz doksan iki, dört yüz seksen yedi, iki yüz yetmiş üçe dokuz, dokuz bin dört yüz yediye bin üç yüz dokuz. Mükemmel. Vallahi billahi mükemmel. Var ya çok güzel kayıp verdirdik. Sen, senin buradan orada basmaya boş ver, işimizi harcamayalım. Hareket planımızı.
Şu anda veren olabildiğince az kayıp vermeye çalışalım. Evet, denizde bunlarla şey etmeyelim. Denizde eşit kayıp veriyoruz. Biz karada güçlüyüz. Oyunda maalesef denizde de şey yapma yok, yatırım yapma. Ordun istersen ondan yüz kat daha güçlü olsun. Yine aynı kaybı veriyorsun. Şimdi de alalım. Bu Eyyubiler bir de galiba uzun zamandır Haçlılarla savaştaydı. O yüzden de biraz yorgun düştüler galiba. Yani savaş yorgunluğu başladı. Büyük ondan şeyler. Böyle uyuz uyuz davranıyorlar galiba. Eyyubiler bizim canımız, ciğerimiz. Onlar da Müslüman, biz de Müslümanız. Selahaddin Eyyubi bak. Eyyubilerin kurucusu hem bizim torunlarımız tarafından da öyle yani sevgi ve saygıyla anılıyor ki çok seviliyor.
Çok önemli bir insan. Bak, kırk üç bin ordu vardı. Kesin denizde çarpışacak biz bunlarla. Böyle buraya çıkartma. Şu liman kentine çıkart. Ha bir tane daha liman kurar diyorsunuz, kursun. Oradakiler zaten geliyor. Biz şuraya tutalım. Ele geçirdiğimiz toprağı kaybetmeyelim. Orayı kaybedersek orada iki ateş arasında da kalabilir. Biz arkadan şöyle ıcık da ordu basalım da denize çıkalım, saldırı maldır yaparlar denize. Bakın. Bu yirmi bin kişilik ordu Hicaz'a, yani Mekke ve Medine'nin o tarafa gidecek. Bu geri kalan ordu Mısır'a. Ha, o değil de Eyyubiler savaşta bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum yani. Onlar da çok yanlış zamanda bile savaş ilan ettiler. Bizim güçlü olduğumuz zamanda geldiler. Yani ilk başladığımız zamanlarda gelseler büyük ihtimalle seriyle içimizden geçerlerdi.
Eyyubilerin nerede toprağı var? Daha yüz otuz dörtteyiz. Tam sadece bu topraklar. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadardı. Deşti Kıpçak'ı yendik. Eyyubilerin içinden geçiyoruz. Yani öteki bölüm büyük ihtimalle Eyyubilerle barış müzakeresi yaparız. Kahire barış müzakeresi. Mükemmel. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. İyi günler dilerim. Seviliyorsunuz. Bay bay.